Değerli basın mensupları, bugün DEVA Partisi Genel Merkezi'nden geniş bir heyetle, aynı zamanda Antalya İl Başkanlığımız, Manavgat İlçe Başkanlığımız ve diğer pek çok ilçemizden teşkilat mensuplarımızla beraber buradayız. Manavgat'tayız. Bu Afet Koordinasyon Merkezi'nin şu anda hemen yanında sizlerle buluşmuş durumdayız. Öncelikle bu yangından etkilenen bütün vatandaşlarımıza buradan tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza ve yangın söndürme faaliyetleri sırasında şehit olan çalışanlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza, yangından etkilenen tüm vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Gerçekten şu anda 84 milyon olarak, tüm ülke olarak içimiz yanıyor. Ciğerimiz yanıyor. Ülkemiz yakın tarihinin en önemli yangın felaketlerinin birisiyle şu anda karşı karşıya. Ülkemiz büyük bir ülke. Ormanlarımız bizim her şeyimiz. Yaşayan canlı her bir ağacımız, yaşayan her bir hayvanımız bizim canımız. Bütün bu görüntüler gerçekten hepimizi derinden üzmüş durumda. Aynı zamanda da tabii kaygımız çok büyük. Bu tür felaketlerin, yangınların doğal sebepleri olabilir. Burada kaza olabilir, kasıt olabilir. Bunun sebeplerini araştırmak kuşkusuz devletin yargı birimlerinin görevidir. İlgili kolluk birimlerinin görevidir. Ancak yangınlarla ilgili tedbir bir ülkenin yerel yönetimleriyle, merkezi yönetimleriyle hazır olması gereken bir alandır. Tedbirde hata etmemek lazım. Tedbirde kusur etmemek lazım. Bu olanlardan şunu anlıyoruz ki gerçekten Türkiye böyle bir felakete hazırlıksız yakalanmıştır. Orman yangınlarının her zaman karadan, yerden müdahale ederek söndürülemeyeceği büyük bir gerçektir. Özellikle engebeli arazide havadan söndürme çalışmaları büyük önem taşır. Bu olanlardan almamız gereken en önemli ders, Türkiye'nin acilen bir yerli kapasitesini, milli ve yerli kapasitesini oluşturmasıdır.
Bir zamanlar komşumuz Yunanistan'da orman yangını çıktığında kendi yangın söndürme uçaklarını gönderen Türkiye nasıl oldu da kendi milli kapasitesini kaybetti, bunu sorgulamak lazım. 2 uçak bir ülkeden, 5 uçak bir ülkeden yardım isteme, felaketin ortasında ihalelerle bu işleri yürütmeye çalışma. Gerçekten ülkem adına üzülüyorum. Bir yandan sahada çalışan, vatansever bir şekilde canını ortaya koyarak çalışan binlerce yangın söndürme faaliyetinde bulunan vatandaşımız var. Merkezi yönetimden, yerel yönetimlerden büyük bir çaba var, büyük bir gayret var. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ama öte yandan böylesine büyük felaketlere karşı nasıl olur da 84 milyonluk bir ülke, milyonlarca hektar ormanı olan bir ülke böylesine hazırlıksız olur? Bunu ben anlamakta güçlük çekiyorum. Bugün bir yangın söndürme uçağının maliyeti bellidir. Bir yangın söndürme helikopterinin maliyeti bellidir. Türkiye Cumhuriyeti yüzlerce yangın söndürme uçağına, yüzlerce helikoptere sahip olacak güce sahiptir. Bu maddi imkanları vardır bu ülkenin. Bu ülkenin ekonomisini 11 yıl yönetmiş bir arkadaşınız olarak söylüyorum. Bu ülkenin imkanları vardır. Ama sorun yönetim sorunudur. Sorun ülkenin bu tür felaketlere karşı hazırlığını zamanında yapmamış olmanın sorunudur. Bir yönetim sorunudur. Kurumların nasıl çökmüş olduğunu, kurumların nasıl kötü yönetildiğini gözümüzün önünde görüyoruz. Açıklamalar beni çok üzüyor. Tam 13 yıl bu devlet yönetiminde en önemli konumlardan birisi olmuş bir kişi olarak bu beni üzüyor. Kurumların sağlam olması lazım, kurumların güçlü olması lazım. Kurumları yönetenlerin ehliyet ve liyakat sahibi insanlar olması lazım. Böyle durumlarda test edildiği zaman ortaya çıkıyor. Hangi kurumun kapasitesi nedir, içine düştüğü durum nedir? Kurumların yöneticilerinin liyakatsizliği böyle testlerde işte ortaya çıkıyor. Gerçekten çok üzülüyoruz. Türkiye bunu hak etmiyor. Tabii ki yangının sebepleri sonuna kadar araştırılmalıdır. Dediğim gibi doğal sebepler olabilir. Kaza olur, kasıt olur. Bunu araştırıp bulmak da yine devletin görevidir. Ama yangın çıktıktan sonra tedbirsiz yakalanmak kabul edilemez. Bu affedilemez. Dolayısıyla benim buradan çağrım çok hızlı bir şekilde devletin milli ve yerli kapasitesini tekrar oluşturmasıdır. İki sözün başında milli ve yerli kelimesini ağzından düşürmeyen bir hükümetin böyle bir felakette iki uçak bir ülkeden, üç uçak bir ülkeden, beş uçak bir ülkeden isteme gibi bir lüksü olamaz. Bu ülkenin kaynakları vardır. Kaynaklar doğru harcanmamaktadır. Sorun da özü tam buradadır.
Ben buradan tekrar bu büyük felakete maruz kalan tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yangından etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi buradan tekrar iletiyorum. Sahada yoğun bir şekilde kendi canını tehlikeye atarak bu yangınla mücadele eden tüm personelimize, yerel yönetimlerden ve merkezi yönetimden tüm personelimize Allah'tan kolaylıklar diliyorum. Kendilerine Allah'ın yardımcı olmasını diliyorum ve bu felakette hep beraber yardımlaşma ruhuyla ortaya çıkan vatandaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten Türkiye'nin tüm bölgelerinden, Antalya'nın tüm ilçelerinden tüm vatandaşlarımız bir seferberlik ruhuyla bu bölgeye destek gönderdi, yardım gönderdi. Ben onlara ayrıca teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bizim Antalya İl Teşkilatımız, DEVA Partisi Antalya İl Teşkilatı kendi mütevazi imkanları dahilinde bile 5 tır, 2 kamyon, jeneratörler gibi yardım malzemesi tüm bölgeye sevk etti. Hem merkezi yönetimin hem de yerel yönetimin birimlerinin koordinasyonu ve talepleri çerçevesinde de DEVA Partimiz kendi imkanları içerisinde destek vermeye çalıştı bu dönemde. Dayanışma ruhu bizim milletimizin en önemli hasletlerinden bir tanesi. Özellikle böyle felaket durumunda bunu görmek de gerçekten bizi çok duygulandırıyor, çok mutlu ediyor. Bu faciaya, bu büyük felakete destek olan, yaraların sarılması için desteğini ortaya koyan tüm vatandaşlarımıza da ben ayrıca buradan özellikle teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Bu zor şartlarda görevini yapan siz değerli basın mensuplarına da yine işlerinizde kolaylıklar diliyorum. Sağ olun. Eğer sorusu olan arkadaşlarımız varsa birkaç soru alalım, yoksa
Efendim gezdiniz mi? Yangın bölgelerini gezdiniz mi? Neler eksik gördünüz mü?
şimdi önce burada koordinasyon merkezinden bilgileri aldık. Eksiklerle ilgili bilgileri de aldık. Biraz sonra da yangın bölgelerini tek tek ziyaret ederek, özellikle etkilenen köylerimizde ziyaret ederek oradaki vatandaşlarımıza bizzat buluşacağız. Ama burada bir koordinasyon merkezi var biliyorsunuz. Ayrıca AFAD'ın bir koordinasyon merkezi var. Biz şimdi biraz sonra oraya geçeceğiz. Orada koordinasyon merkezinden de ön bilgileri aldıktan sonra da sahada bizzat durumu izleyeceğiz. Tabii gözetlediğimiz yeni bilgiler, elde ettiğimiz yeni bilgiler olursa ihtiyaçlarla ilgili hem merkezi yönetimin hem yerel yönetimlerin koordinasyon merkezlerinde de elde ettiğimiz ilave bilgilerle ilgili kuşkusuz gözlemlerimizi ileteceğiz.
Yangına müdahale konusundaki fikirleriniz nedir efendim? Yeterli mi size göre?
Özellikle havadan müdahale çok yetersiz. Havadan müdahale tabii yangın ilk başladığında, yangın küçükken hemen yapılabilse belki büyümesi önlenebilirdi. Ama havadan müdahale geç kaldığı için iş büyüdü. Bu konularda biliyorsunuz yangın küçükken Söndürmek kolay. Yangın küçükken belki 3 uçağınız olsa 3 uçakla söndürürsünüz. Ama yangın büyüdüğü zaman işte 10 uçakta 20 uçakta yetersiz kalabiliyor. Dolayısıyla buradan bizim hükümete tavsiyemiz acilen bizim kendi kapasitemizi oluşturmamız. Eğer kaynak bulamıyorlarsa kaynak nereden nasıl bulunur öğretebiliriz. Biz zamanında yıllarca yaptık bu işi. Ha, bu ülkenin kaynakları zaten var, yerinde harcanmıyor, çarçur ediliyor. Bütün bunların mutlaka yeniden ele alınması lazım. Ha, biz DEVA Partisi olarak afet yönetimi konusunda güzel bir çalışma yapmış durumdayız. Afet yönetimiyle ilgili eylem planı önümüzdeki dönemde açıklayacağız. Türkiye'nin tüm afetleriyle ilgili bir eylem planı bizimki. Yani sadece yangın değil, tüm afet yönetimiyle ilgili eylem planı. Bunların derin çalışmasını yapıyoruz. İktidara geldiğimizin ilk 90 günü ve 360 gününde neler yapacağımızla ilgili her konuda detaylı çalışma yaptığımız gibi afet yönetimiyle ilgili çalışmamızı ayrıca açıklayacağız. Ama dediğim gibi şu anda yapılması gerekenler aslında belli. Acilen Türkiye'nin öncelikle iklim değişikliği sebebiyle Paris Anlaşması var biliyorsunuz. Paris Anlaşması'na Türkiye'nin gerekli şerhleri de düşerek hemen taraf olması gerekiyor. Ama daha da önemlisi bu afet koordinasyonu ile ilgili çok iyi bir ön tedbir çalışması gerekiyor. Mutlaka su temini için göletlerin su kapasitesinin ormanlık arazi içerisinde de oluşturulması gerekiyor. Alet, edevat, her şeyin elde hazır olması gerekiyor. Mazeret olmaması gerekiyor. Yangın çıktıktan sonra şu yokmuş, bu yokmuş, bu kabul edilebilir bir şey değil. Devletseniz hazırlıklı olacaksınız. Her türlü felaket hazırlıklı olacaksınız.
Teşekkür ederim.
Başka sorusu olan yoksa biz müsaade edeceğiz değerli arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kurumların nasıl çökmüş olduğunu, kurumların nasıl kötü yönetildiğini gözümüzün önünde görüyoruz. Açıklamalar beni çok üzüyor. Tam 13 yıl bu devlet yönetiminde en önemli konumlardan birisi olmuş bir kişi olarak bu beni üzüyor. Kurumların sağlam olması lazım, kurumların güçlü olması lazım. Kurumları yönetenlerin ehliyet ve liyakat sahibi insanlar olması lazım. Böyle durumlarda test edildiği zaman ortaya çıkıyor. Hangi kurumun kapasitesi nedir, içine düştüğü durum nedir? Kurumların yöneticilerinin liyakatsizliği böyle testlerde işte ortaya çıkıyor. Yangın çıktıktan sonra tedbirsiz yakalanmak kabul edilemez. Bu affedilemez. Dolayısıyla benim buradan çağrım çok hızlı bir şekilde devletin milli ve yerli kapasitesini tekrar oluşturmasıdır. İki sözün başında milli ve yerli kelimesini ağzından düşürmeyen bir hükümetin böyle bir felakette iki uçak bir ülkeden, üç uçak bir ülkeden, beş uçak bir ülkeden isteme gibi bir lüksü olamaz. Bu ülkenin kaynakları vardır. Kaynaklar doğru harcanmamaktadır. Sorun da özü tam buradadır.